Şimdi trigonometride toplam fark formüllerinin ispatını yapacağız. Daha önceki videola, video serisi işte Pisagor, kosinüs teoreminin ispatı, sinüs alan formülünün ispatı hepsi aslında bunun içinde. Çünkü burada aslında en basit düzeyde e, sinüs alan formülüyle ispatını yapacağız toplam fark formüllerinin. Nasıl? Mesela atıyorum sinüs alfa artı beta nedir? Bilmiyorum. Ciddi anlamda söylüyorum. Şu anda ben de bilmiyorum yani. Yani söyle desen sin a kos, sin alfa kos beta falan öyle bir şeyler derim ama yazıp bakarım yani. Zaten soru çözdükçe zamanla ister istemez ezberliyorsun. Ben burada sinüs alan formülünü kullanacağım. De- dediğim gibi alan A B C'nin alanı neydi? Alan A B C. Beta yazmaya alıştık. B'yi de beta yazıyoruz. Alan A B C bir bölü iki çarpı A çarpı B çarpı sinüs aralarındaki açının sinüsüydü ya. Alfa artı beta mı? Evet. Peki ben bunu daha farklı nasıl yazabilirim? Şu iki üçgenin alanı toplamı olarak da yazabilir miyim? Evet. Hemen şu üçgeni alanını yazalım. bir bölü iki çarpı A çarpı H çarpı sin alfa artı bu üçgenin alanını yazayım. bir bölü iki çarpı B çarpı H çarpı sin beta mı? Evet. Şimdi hepsinde eşit olan ne var? bir bölü ikiler var. Şunları bir baştan götürelim. Ben neyi arıyorum? Sin alfa artı beta'yı değil mi? Her tarafı A çarpı B'ye böleyim. Şu A çarpı B'den kurtulmak için her tarafı ne, de, ne yaptım? A çarpı B'ye böldüm. Şunlar gitti mi arkadaşlar? Gitti. Şu A ile bu gitti mi? Gitti. Bu B ile bu gitti mi? Gitti. Yazalım. Sinüs alfa artı beta neye oldu? Eşit oldu. H bölü B çarpı sin alfa artı H bölü A çarpı sin beta mı? Evet. Ne kaldı elimde bilinmeyen? H bölü B, H bölü A değil mi? H bölü B neye eşit? Komşu bölü hipotenüsten cos beta'ya mı? H bölü A neye eşit? H bölü A cos alfa'ya mı eşit komşu bölü hipotenüsten? O zaman şu en üstte yazacak olursam sin alfa artı beta sin alfa çarpı cos beta Sin bet artı sin beta çarpı kos alfa mı? Evet. Bu sin alfa artı beta'nın nereden geldiğinin ispatıydı. Arkadaşlar bir şey değil mi? Bunu bilmeniz her şeyi açığa çıkarıyor. Bakın bu dediğimi unutmayın. En sonunda söyleyeceğim. Yani sin alfa artı beta'yı bilmeniz her şeyi açığa çıkarıyor. Toplam fark ve yarımaçı formülleri adına. Hemen yeri gelmişken bunu ispatlamışken şu doksan derecede iki yüz yetmiş derecede niye isim değiştirip de yüz seksen ve üç yüz altmış derecede isim değiştirmediğimizi hemen burada yeri gelmişken ispatlayalım. Çünkü onun ispatını yapabilmem için bunu kabullenmiş oluyorduk. Varsayımını sin alfa artı beta'nın bu olduğunu kabul etmiş oluyorduk. Şimdi şu beta yerine pi diyeyim. Tamam mı ben? Şimdi yazalım şurada. Sin alfa çarpı kosinüs pi değil mi bu? Artı sin pi çarpı kosinüs alfa değil mi? Evet. Çünkü beta yerine pi yazdım hepsinde. Şimdi kosinüs pi yani kosinüs yüz seksen neydi? Eksi bir değil miydi? Sinüs pi neydi? sıfır değil miydi? Evet. O zaman eksi sinüs alfa mı? Neyi yani? Sinüs pi artı alfa. Değil mi? Şimdi sinüs pi artı alfa kaçıncı bölgeden geliyor? Üçüncü bölge. Burada sinüsümün işareti neydi? Eksiydi. Önce işareti yazıyor muyuz? Evet yazdık. İsim değiştirdi mi? Değiştirmedi. Bir de bakalım pi bölü iki için bakalım. Aynı şeyi. Yani burada neyi anladık? Pi'de ve iki pi'de iki pi'nin ispatını da siz yapın. Şimdi pi bölü ikide bakalım. Beta pi bölü iki olsun. Tamam mı? Sin alfa çarpı kosinüs pi bölü iki sinüs pi bölü iki kos alfa mı? Kosinüs pi bölü iki ne? sıfır. Burası gitti. Sinüs pi bölü iki ne? bir değil mi? bir çarpı kos alfa da kos alfaya eşit. Bu neye eşitti? Sinüs pi bölü iki artı alfa. Şimdi pi bölü iki artı alfa da sinüsümün işareti ne? Artı değil mi? İşaret, bunun işaretine bakıyorsun bu bölgede. Artı. Onu koyduk. Peki isim değiştirdi mi? Evet. Neden isim değiştirdiğinin ispatını da böylece yapmış olduk. Aynı şekilde siz üç pi bölü iki ve iki pi için de bunu şey yapabilirsiniz. Ya ben hep şunu değil, ya ben şunu sevmiyorum yani açıkçası hocalar işte pi bölü ikide isim değiştirir. üç pi bölü ikide isim değiştirir. Ee, yüz seksen ile üç yüz altmışta değiştirmez. Niye? Niye yani? Niye? Değiştirmez, bitti. Şimdi sinüs alfa eksi Beta'nın ispatını yapalım. Nereden geldiğini. Şimdi ben şunu şöyle yazabilir miyim? Sinüs alfa artı eksi beta olarak yazabilir miyim bunu? Yazarım. Yani beta gördüğüm yere eksi beta yazacağım. Hemen devam edelim. Sinüs alfa çarpı kosinüs eksi beta değil mi? Artı sinüs eksi beta kosinüs alfa mı arkadaşlar? Evet. Kos Şimdi kosinüs ne yapıyordu? Eksiği yutuyordu değil mi? Sin alfa kos beta si, sinüs eksiği dışarı atıyordu. Eksi sin beta kos alfa. Böylece sinüs alfa eksi beta'nın da ne olduğunu bulmuş olduk. Onu da hemen şöyle yukarıya yazalım. Sinüs alfa eksi beta neymiş? Sin alfa kos beta eksi sin beta kos alfa mı? Yani şu sin alfa artı beta'nın arasındaki işaret sadece bu artıydı, eksi oldu. Evet, şimdi bakın tekrar hatırlatıyorum. Ne demiştim? Her şeyin şu sin alfa artı beta'dan geldiğini görüyoruz demiştim. Yine tekrar söylüyorum. Şimdi neye bakacağız? Kosinüs alfa artı beta'ya değil mi? Ben şunu biliyor muyum arkadaşlar? Hani birbirlerine şunu, yani ben şöyle bir şey yazabilir miyim? Sinüs pi bölü iki eksi alfa eksi beta diyebilir miyim buna? Bu konuda mutabıkız, ispatını yapmıştık. Peki bunu şöyle yazabilir miyim? Sinüs pi bölü iki eksi alfa eksi beta diye yazabilir miyim? Yazarım. Buradan neyden yardım alacağız? Sin alfa eksi beta'dan yardım alacağız. Neydi o? Birincinin sinüsü. Birinci açının sinüs pi bölü iki eksi alfa çarpı ikincinin kosinüsü eksi ikincinin sinüsü birincinin kosinüsü. Alfa. Şimdi sinüs pi bölü iki eksi alfa neydi? Kos alfa değil mi? Çarpı kos beta eksi kosinüs pi bölü iki eksi alfa neydi? Sin alfa değil mi? Sin beta çarpı sin alfa. Bunu da hemen şuraya yazalım yine. Kosinüs alfa artı beta. Umarım mutabıkızdır.
Eksi siliyorum burayı. Şimdi neyi yazacağız? Cos alfa eksi beta'yı. Beta gördüğümüz yere eksilisini yazacağız. Cos, yani daha önceden yaptığımız gibi cos alfa kosinüs, yine bunu şöyle yazmış oldum bu arada. Kosinüs alfa artı eksi beta. Cos alfa artı beta'ya benzettim. Cos alfa çarpı cos eksi beta eksi sin alfa çarpı sinüs eksi beta değil mi? O da neye eşit? Kosinüs eksi yutar. Cos alfa cos beta. Sinüs eksiyi dışarı atar. Artı sin alfa sin beta. Değil mi? Onu da hemen altına ekleyelim. Artı. Yani zaten yine dediğim gibi bunu bildikten sonra diğerleri rahatlıkla geliyor ve aralarındaki işaretler değişiyor. Yine karman çorman olmadan neye bakalım? Mesela sin iki a'ya. Şimdi şuradaki alfa yerine alfa artı beta'ya, beta yerine alfa yazsam şu olmayacak mı? Sin alfa artı alfa için sin alfa kos alfa artı sin alfa kos alfa olmayacak mı? Yani sin iki alfa iki sin alfa kos alfa olmayacak mı? Evet. Sin iki a neye eşitmiş öyleyse? iki sin a kos a'ya eşitmiş değil mi? Tamam. Bu da cepte. Başka neyi gösterelim?